Bunlar ne bunlar ya? Bu nasıl bu contentler ne bunlar ya?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni çekim bölgemizdeyiz. Çanakkale bölgesinde biz 5-6 çekim yaptık aslında.
Lan
İşte davet eden arkadaşlarımız götürdüğü yerde. <clears throat> Çoğunu sildik, bir şeye yaramadı. Yani biz gittiğimizde
Sagopa Kajmer. What the fuck? Ama yaşlı.
neresi olursa olsun çekiyoruz. Yani nedir ne değildir, içinden ne çıkar onu bilemiyoruz tabii. Dolayısıyla o su altında olan çekimi verdik. Biz de çok beğenmedik ama kötünün iyisi.
Yandan benziyor sadece.
Sucuklu Pilav diyor ki Sivas Vidanjör yeni video atmış.
O baba daha yeni geldim. Gelir gelmez bok operasyonu izlemek istemiyorum.
Çok şükür dönüş yaptık. Şimdi burada bir abonemizle beraber arkadaşlar buraya geldik. Yine burada enteresan olayların yaşandığı bir yer var. Birazdan bölgeye gideceğiz. Çok net bir işaret var.
Adam abonesiyle tılsımlı eşkiya mezarı bakıyor ya.
İşareti de işaret dilinden anlayan birine sorduk.
İnanamıyorum yani.
Zaten Ali Hoca da bu konuda bilgili.
Böyle bir şey.
Bölgeye gittiğimizde işareti ve neyin ne olduğunu size tekrar anlatacağız.
İn. İn artık.
Yine böyle arkadaşlar bir ormanlık bir alan burası. Zaten biliyorsun bu tip yerlere genelde.
Hani ne var sonra burada?
Gidelim, tamam.
Tam bölgeye gidelim.
Burası yok lan. Allah Allah.
Sen büyük
Abi 15 dakika, 22 dakika iki tane yetişkin adam yaprak mı kazıyor gerçekten? Bu içerik bu mu?
tepki verir.
Oha.
Sergin.
Ne?
Loranye ediyor ki abi çok alakasız ama bak bu gerçek.
Olaylara bak.
Dedem zamanında gömü bulmuş müzeye vermiş Kırklareli Müzesi Bürger. Burada büyük define.
Bak Lorraine sen yazarken senin cosplay'ini yaptım. Nasıl?
Ramazan Efendi özellikle duyurdu. Böyle yerlere fazla durmayın diye. Hadi kanayan ağaç anladım da. Burasını ben yok abi.
Abi adam zaten bile bile sakın kazmayın etmeyin dedi.
Açıyor biraz mı?
Gidin bakın keşif mi edeceksiniz, ne yapacağınızı yapın dedi.
Bu kadar mı ya? <laughs> Abi gömü bulmak bu olan bir şey bu arada ya. Ben gömü yok demiyorum canım. Gömü var zaten. Gömü var. Deden gömü bulmuş olabilir bu arada. Şakasız. Ben de çok fazla duydum gerçekten o tarz hikaye. Ama kanallar fake yani.
Ama
Gömü mevzusu çok Türkiye'de çok şey olan bir mevzu. Böyle millet gerçekten kafayı yiyor. Gerçekten kafayı yiyen insanlar var yani. Full gömü arayan. Böyle akrabası olan vardır muhakkak böyle.
Senin ama hanımı
Gömüdür bilmem nedir. Gömü ne?
Hocam.
Gömü işte ama. Gömü yani. Gömü nasıl?
Kaz hocam.
Gömü bulacağım diye deliriyorlar.
neyi kazıyor o?
Vur hocam.
Deden işte o. E deden bulup onu niye müzeye bağışlamış ki? Madem kafayı yemiş.
Mi yapacak?
Evet bir şey diyeyim, çok ilginç bir olay yaşandı bu arada. Bak gerçekten altıma sıçtım. Bak komik gelecek. Siz mikrofon almadı bunu ama demin bir ses geldi kutudan ve neyden geldiğini size göstereyim. Altıma sıçıyorum şu an bir saniye. Demin vallahi yalan bak yemin ederim yalan yapmıyorum. Otomatik şey telefonundan havlama sesi geldi. Ay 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 I'm a little butterfly. Ve bu ses hiç yani hiç böyle bir şey olmadı. Onu aldığımda da olmadı. Allah belam versin kolpa değil. Ve onu bulamıyorum şu an. Tam anlayacağım nedir ne. Gelen sesi sıkamam yani. Bunun sesini sıkamam. Bilmiyorum. Nerede ki o? Ne acaba burada? Nerede olduğunu da bulamıyorum ki. Bu ne ya? Ben oyumu bastım polo yakası. Unutmuştum onu. Yok babagı burada değil. Buradan çıkmadı yani.
Mental 0999 diyor ki sana cin musallat olmuş abi, şimdi 7 tane siyah zeytin çekirdeği alıyorsun, sonra onları yağlayıp evin 7 köşesine koyuyorsun.
Ha. Bak şimdi. Bundan nasıl ses gelebilir? Hani bir cin olsan şey olup gelip bunu da açmazsın bence rahatsız etmek için yani. Bir tesadüftür. İmkansız değil bence ya. Duvara çarpmıştır böyle.
Alo? Gömü mü? Anladım. Teşekkürler, kapıyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum nasıl oldu bilmiyorum.
Hocam kaz.
Tepkiye bak.
Bak bu da şey videosu.
Bir şey mi değil?
Hocam.
Bir şey mi konuşuyor ya?
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun anlamıyorum ya.
<laughs> Adam şekil koydu ya. Cine şekil koydu ya dayı.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun anlamıyorum ya.
Aman ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şakayı alma bırak. Ne yapıyorsun sen ya?
Şaka yapma hocam ya.
Abi tepki veriyor. Tepki veriyor. Tepki veriyor. Vallahi. Kader diyor. Bir şeyler söylüyor, anlamıyorum ben.
Arapça mı bilmiyorum.
Vur hocam.
Uzak durun o zaman.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Yok ya.
Yok vuracağım abi.
Abi ne bok yerseniz yiyin o zaman.
Yok vursun ya.
Adam onun yapma dediği bir şeyi ben yaparsam benden günah gitti, ben karışmam. Ya Ramazan Efendi kazmaysa ben kazmam. Kazmak istiyorsan kaz.
Yok o ki ben yaktım ya o kağıdı. Allah'ın izniyle bir şey olmayacak. Allah Allah. Korkuturlar. Başka bir şey yapmaz. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Burada cin değil. İfrit tayfası var. İfrit tayfası var.
Ne? Oğlum cinlerle kapışıyor ya.
Hadi. Tepki mepki yok.
Hocam. Hocam
Dayı baltayla kazma onu. Şey durabilitesi düşecek, kırılacak elinde.
ortayı da kaz.
E niye öyle oldu?
Ha?
Ortayı da kaz.
Ortayı da kazıyor. Açıyorum.
Ha.
Ha?
Aç hocam. Hocam yok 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 yok.
Ne oldu? Ne oldu?
Bence hiç kazma hocam. Hocam hiç kazma hocam.
Bana sorarsan
Hocam hiç kazma hocam.
Açıyorum abi, açıyorum. Açıyorum.
nereye kadar açacağım? Magmaya kadar mı?
Açıyorum, açıyorum abi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Adam gerçekten çalı çırpıyla kapışıyor, inanılmaz ya.
Halil abi açıp ne yapacaksın? Ne mum umut ediyorsun? Mezarı mı açacaksın?
Abi bakın mezarı açmayacağım abi.
Adamı mı çıkaracaksın?
Üstündeki örtüyü alıyorum.
Oh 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 oh.
He.
Oh.
He.
Hocam hocam hocam.
<laughs> Harika bir video ya.
Yok abi yok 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 yok.
Yok abi.
Biz onun lafının üstüne laf yaparsak ben sana söyleyeyim. Bütün şeyimiz gider yani.
Yorumlar ne diyor?
Her şeyimiz gider.
Ne anlat? Oğlum bunu nasıl ciddi sanarlar ya? Sesler bir şey anlattı kesin ama ne oldu meçhul. Yine gerçek bir paranormal vakası izledik. Ayağınıza sağlık. Elime sağlık değil ya, ayağıma sağlık. Okey. Okey, okey, okey. Okey. NPC yorumu.
Bulaşma Halil abi. Gerçekten bulaşma.
Bulaşmayacağım, bulaşmayacağım. Burayı da açayım.
Abi bugüne kadar bu adamdan yardım ettik.
Ha.
Ne bok yemeği o zaman beni arıyorsunuz der. Ben bu işin içinden çıkamam. Çok kazmak istiyorsan kaz.
Ya.
Ben koyarım YouTube'a, ben gidiyorum ilerideyim abi. Korktuğumdan falan değil. Ben Ramazan Efendi'nin razı gelmediği bir şey yapmak istemiyorum yani. Ama yapmak istiyorum dersen yap.
Tamam abi. Yok ben ne yapacağım? Bununla ne yapabilirim açım?
E tamam da zaten
Bununla bir şey yapamam ki ben.
İptal oldu, yapmıyorlar.
adam dedi ki bu kanayan ağaç gibi değil burası dedi. Geldi.
Koyarım götüme giderim abi.
Ne?
Kazmayın dedi. Verdi, yakın dedi. Ne bok olduğunu da gördük yaktığımızda. Ne kadar rahatsız olduklarını gördük yani.
Tepkiyi gördün değil mi? Bu yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Cin kabilesi değil, ifrit burada var.
İfrit ya da Zuzula'dır bilmiyorum.
İfrit ifrit.
Büyük bir şey yani bu.
İfrit çok tehlikeli yalnız. O yüzden diyor zaten burayı açmayın bak.
Bu adamların hepsi param gelecek bekleyin. Çok eniştene inansan çok büyük bir param gelecek bir. Bekliyorum, bir param var bekliyorum. Tam hepsi o. Bu nasıl bir kalıp Türkiye'de bu? Böyle bir adam tipi nasıl var ya?
E tamam biz de ondan açmayalım dedik zaten.
Bakmayın diyor. Yok zaten istesen de ben bunu kazamam ki magmaya ineceğim diyorsun ya. İnemem ki ben bunlara ineceğim. Anca üstündeki toprak yığıntısını alırım.
İddia borçlu.
Ne yapalım o zaman abi?
Abi yapacak bir şey yok yani sonuçta bu anlatırız tekrar.
<laughs> Ganyan sever. <laughs> Ganyan sever erkek tipi.
Derse ki gidin şunu yapın, yaparız ama bu noktada yapılabilecek bir şey yok ki baksana.
Örteyim üstünü.
Allah kahretsin ya.
Yok bırak kalsın yani. Ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Bence yani ben kazma hiçbir zaman taraftarı değilim zaten.
Ganyan life. Bu da ya hokkasında.
Hiçbir zaman da olmaz.
Bir de mezar. Tamam. İçindeki puştun teki de olsa mezar yani. E biz bir şey de çıkarmayacağız. Adamı çıkarsak ne yapacağız?
Adamdan bir şey kaldı mı acaba?
Düşünsene yürüyüş yapıyorsun şurada.
Yani kaldıysa
3 tane adam böyle tartışıyor hararetli. Birinin elinde balta var.
ne yapacağız yani?
Kozalım amına koyayım. Ben götüme koyar giderim. Ben götüme koyar giderim yani.
Açana kadar ne olacak?
Nina iyi geceler bu arada. İyi geceler, iyi geceler.
Abi o zaman ne yapalım? Abi bitirelim Ramazan Efendi'yi her zaman sorarız. Eğer ki
Adam kamerayı yutma kararı aldı son dakika. Yeter lan.
Ramazan Efendi onay verirse, izleyiciler de beğenirse bölgeyi, Ramazan Efendi okey derse geliriz, bir şey gerekiyorsa yaparız.
Ne bu lan?
Aç o resmen göz var ya.
Var var.
Ay bu nasıl göz ya?
Var kardeşim var, yok değil
Gözle kuş.
Göz ve kuş.
zaten de.
Şuraya bak ya. Ağaca resmen
İnanılmaz.
Büyük bir işarettir bu ya.
sanki burada
Aynen öyle.
İnanılmaz bir şey.
yatanın suratı mı oraya gitmiş, resmedilmiş. Ne olmuş?
Bilmiyorum o kadarını ama var net yani, anladın mı?
Kafasında da kuş var. Böyle bir şey yok ya.
Abi daha önceki eşkıya göbüsüne gittiğimizde de Ramazan Hoca çok uyardı.
Evet.
Çok tehlikeli olduğunu söyledi. O da ona benzer bir şey bu.
Abi çünkü mezar. Diğer yerlerde işte bir şeyler var.
Mezar abi.
Gidin ama şunu yapın.
Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmayacaklar.
Abi.
Gidiyorlar. R.
Kendisi.
Bana abi.
Tasvip etmediği bir şey.
Ya bir
İnanılmaz bir videoydu bu arada. Hani çok saçma, aşırı saçma bir videoydu.